Hanımefendiler, beyefendiler, teferruata hoş geldiniz. Muhabbet döndü dolaştı, yine gemi bahsine geldi. Rica ederim bu bahsi kapatalım reis diyesi geliyor insanın ama onların da elinde başka örnek yok galiba. Dönüyorlar, dolaşıyorlar, illaki bir gemi örneği veriyorlar. Tamam, anladık. Gemileri seviyorsunuz, gemicikler konusunda özel bir ilginiz, özel bir alakanız, özel bir bilginiz var. Bunun farkındayız. O yüzden sürekli bir gemi örneği veriyorlar. İddiaları şu ki hepimiz aynı gemideyiz. Batarsak hep beraber batacağız, hep beraber boğulacağız. E batırmayın o zaman. Gemiyi de mi biz yüzdürelim? Geminin kaptanı olduğunu iddia ediyorlar. Yer yer kimi vatandaşları o gemiden kovuyorlar. Bu gemide yeri olmadığını iddia ediyorlar. Sonra ekonomiyi batırıp, demokrasiyi mahvedip, adaleti katledip gemi muhabbeti yapıyorlar sevgili izleyenler. Ama yapacak bir şey yok sonuçta. Tilkinin kırk türküsü varmış. Kırkı da tavuk kümesi üstüneymiş mi? Böyle bir şey vardı galiba. Evet, gemiyi bu kadar batma riskiyle karşı karşıya bırakan kim? Kim yani? Gemiyi bu noktaya kim getirdi? Çok merak ediyoruz şimdi. Bunun cevabını bulmamız lazım sevgili izleyenler. Aranızdan birisi eğer gemiyi batma riskiyle karşı karşıya bıraktıysa, bu noktaya getirirse lütfen çıksın, itiraf etsin ve şu adamcağız da bir rahatlasın ya. Sürekli tedirgin, sürekli ürkek, sürekli korkak, hadi gemi batarsa diye kabuslar görüyor. Kim yaptı bunu? Erdoğan artık hiç kimsenin dövize ve altına yönelmesi için sebep kalmamıştır diyor. Yani diyor ki dolara güvenen yaya kalır falan, hatırlayın dolar ve euro hakkında, döviz hakkında söyledikleri, bu kardeşinize yetkiyi verin. Bak yemin ediyorum şuraya yazıyorum, bu kardeşinize yetkiyi verin. O faizle, dövizle, dolarla, euroyla nasıl mücadele edilirmiş hepinize göstereceğim dedi. Gösterdi sevgili izleyenler ve şu anda dolarla euro Türk lirası kuşağında eşitlendi biliyorsunuz. Dün on sekiz virgül on üçtü. Bugün ne bilmiyorum, bakmadım açıkçası. Yani Türkiye'de yaşayanlar elbette benden çok daha sıkı şekilde takip ediyorlardır. Dolar ne oldu, euro ne oldu diye. Ama öyle. Ekonomiyi mahvettiler. Döviz uçtu gitti. Türk lirası yerin dibine gömüldü. Nebati ne diyordu? Daha fazla değer kaybedemez Türk lirası. Aha bu kadar diyordu. Daha da fazla değer kaybetti. Ve şimdi diyor ki dolara, altına, dövize yönelmeye gerek kalmadı diyor. Acaba şunu mu demek istiyor? Yani siz elinizdeki Türk lirasıyla zaten kaç dolar alabilirsiniz ya? Kaç, ne kadar altın alabilirsiniz ki? Yani yönelmenize gerek kalmadı. Biz Türk lirasını öyle bir yere gömdük ki elinizdeki Türk lirası hiçbir şey etmiyor. Evet. Almanya'da, Hollanda'da, Belçika'da, İsviçre'de alınan asgari ücretler Türkiye'de uzman doktorların alamadığı paralara denk geliyor sevgili izleyenler. Türkiye'de yüksek mühendislerin, yüksek mimarların, eğitimli, tahsilli insanların alamadığı maaşlardan bahsediyoruz asgari ücret deyince. Avrupa'nın emekli dedeleri, nineleri dünya turuna çıkıyorlar. Türkiye'nin emekli dedeleri, nineleri halk ekmek büfelerinin önünde saatlerce sıra bekliyorlar. Tarım kredi kooperatiflerden ucuza bir şey alır mıyız diye bekliyorlar. Hatta kimileri gidip mecbur kalıyorlar. Pazar yerlerinde çürük ama yenebilir durumda sebze meyve peşine düşüyorlar.
Sonra bu insanların tabii ki dövize, altına yönelmesi için hiçbir sebep kalmamıştır. Çünkü öncelikle açlıktan ölmemeleri gerekiyor. Kemal Kılıçdaroğlu bir serzenişte bulunmuş. Haklı mı? Haklı. Diyor ki asla Esed'le konuşmayacağım, yan yana gelmeyeceğim dedi. Kendisine mektup yazdım. Suriye ile kavga etme dedim. Putin talimat verdi, şimdi görüşecek. Ben söylüyorum, görüşmüyor. Putin söyleyince görüşüyor. Dün söyledim sevgili izleyenler. Şu anda Vladimir Putin Erdoğan için kendi bakanlarının tamamından daha kıymetlidir. Erdoğan için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden zaten kıymetlidir. Anayasa Mahkemesi'nden kıymetlidir, Merkez Bankası'ndan kıymetlidir. Bilal'den fazlasıyla kıymetlidir. Putin ne derse Erdoğan onu yapmak zorunda. Esad'la görüş diyecek, görüşecek. Sisi ile görüş diyecek, görüşecek. İran'a gel diyecek, gelecek. Kadirov'la oturacaksın diyecek, oturacak. Bunu yapmak zorunda. Buna mahkum, buna mecbur, buna muhtaç. Evet, muhtaç. Doğru kelime bu sevgili izleyenler. Muhtaç kelimesi gayet iyi özetliyor şu anda Erdoğan'ın durumunu. Erdoğan birçok kişiye, birçok lidere muhtaç. Yani Putin'i sevdiğinden değil bu arada. Ha ona imreniyor, onun gibi olmak istiyor, onun gibi güçlü olmak istiyor ama doğal gazı yok. Yok, gazı yok. Erdoğan'ın gazı olsaydı kim daha Putin oluyormuş hepimiz görürdük. Amerika Türk şirketlerini uyarmış, yaptırım uygulanan Rus kurumları ve iş insanlarıyla çalışmamaları yönünde bir uyarıda bulunmuş. Siz de yaptırıma maruz kalabilirsiniz demiş. Amerika'nın Rusya ile iş yapan Türk şirketlerini uyarıyor olması sevinilecek bir şey değil sevgili izleyenler. Yani bu iyi bir şey midir, kötü bir şey midir? Bunlar ayrı tartışma konuları. Yani şu an Erdoğan'ın Putin'le yürüttüğü muhabbet, Türk şirketlerinin Ruslarla yaptığı işler, Rus oligarkların Türkiye'ye para getirmesi filan, bunların üzerinde ayrı bir tartışma konusu bu. Ama Türkiye'nin durumunu özetlemek için bunu gösteriyorum. Yani Rusya ile bir şey yapmaya çalışıyorsunuz, Amerika size parmak sallıyor. Amerika ile bir şey yapacaksınız, Rusya parmak sallıyor. Ya denize bir gemi indireceğiz, acaba Somali kızar mı falan diye düşünmek zorundasınız. Acaba Avrupa buna ne der diye düşünmek zorundasınız. Niye? Çünkü hiçbir itibarınız, hiçbir gücünüz yok, saygınlığınız yok. Elinizde maalesef üzülerek söylüyorum ki bizim ilkokulda hatırlayın, ilkokullarda hala anlatılıyordur. Türkiye'nin jeopolitik konumu, jeopolitik önemi, üç tarafı denizlerle Asya ile Avrupa arasında çok önemli bir kavşakta filan. Elimizde bunun dışında hiçbir şey yok sevgili izleyenler. Hiçbir şey yok. Acı ama gerçek. Elimizde jeopolitik önemimiz ve konumumuz dışında hiçbir şey yok. Bunu da paçavraya çevirdiler. Her önüne gelen parmak sallıyor. Her önüne gelen şantaj yapıyor. Her önüne gelen istediği masaya oturtturuyor, istediği pozu verdirttiriyor. İşte size örnek. Putin Hakan Fidan'ı, pis işlerini yapan adamı Kadirov'la görüşmeye zorladı. Ve Hakan Fidan Kadirov'la görüştü. Yanında Mevlüt Çavuşoğlu da oturuyordu. Evet, Dışişleri Bakanı, Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı, sonra Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, kendilerinin dengi olmayan Çeçenistan lideri Kadirov'la oturdular, o pozu verdiler. Hatta Erdoğan'ın da bulunduğu o geniş fotoğrafı da dün sizle paylaşmıştım. Putin ne isterse onu yapmak zorundalar. Ama yarın da Biden ne isterse onu yapmak zorunda kalacaklar. Başka bir gün Prens Selman ne derse onu yapmak zorunda kalacaklar. Başka bir gün İran bir şey diyecek, onu yapmak zorunda kalacaklar. Neden?
Çünkü ellerinde tutunabilecek hiçbir halat kalmadı. Bütün emniyet subaplarını yok ettiler. Bütün paratonerleri yıktılar. Devletin bütün kurumlarını çökerttiler, çürüttüler ve dış politikada o kadar oynak, o kadar omurgasız, o kadar karaktersiz bir görüntü verdiler ki. Yani şu an öyle bir noktaya geldik ki dünya üzerinde Türkiye'ye hmm, parmak sallamayacak ülke kalmadı galiba. Türkiye'de şu anda isim değişikliği rüzgarı var sevgili izleyenler. Muhakkak görmüşsünüzdür. Normalde isim değiştirmek Türkiye'de öyle kolay değildi. Dünyada da öyle kolay değil. Zaten kolay olmaması lazım. Çünkü bu çok önemli bir şey. Ama gerçekten bunun gerekli olduğu durumlarda vardır. Gerçekten çok saçma, çok anlamsız, çok komik, absürt isimler konulabiliyor. Ya da insanlar bazı şartlardan dolayı soy isimlerini değiştirmek istiyorlar haklı olarak. Şimdi Türkiye'de bu durumu o kadar kolaylaştırdılar ki cep telefonundan yapabilecek hale geldi bu. E-Devlet'ten girip soy isminizi değiştirebiliyorsunuz. İsminizi değiştirebiliyorsunuz. Ha, ben ismimi değiştireceğim diyen herkes ismini değiştirebiliyor mu? Burada herhangi bir kontrol mekanizması var mı? Bu çok önemli sevgili izleyenler. Mesela neredeyse yirmi bin kişi adını Fatih Terim olarak değiştiriyormuş. Bu kadar Fatih Terim Türkiye'ye biraz fazla. Yani bunun da ölçüsünü kaçırıyor olabilir miyiz? Bunlar başka konular. Ama diğer taraftan Ali Mahir Başarır'ın da bir uyarısı var. Diyor ki bu isim değişiklikleri acaba önümüzdeki seçimde oy kullanacak olan yeni Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının kimler olduğunu, sayılarının kaç olduğunu gizlemek için yapılmış bir hareket, bir hamle olabilir mi? Evet, bu konuda endişelenmek, bu soruyu sormak zorundayız sevgili izleyenler. Çünkü Süleyman Soylu bazı sayılar veriyor. Yani Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan Suriyeliler, Afganlarla alakalı bazı sayılar veriyor ve Süleyman Soylu'ya güvenemiyoruz. Öyle bir noktaya gelecek ki seçmen listeleri asıldığında kimin yeni vatandaş olduğunu anlamak da imkansızlaşacak. Yaptıkları bu isim değiştirme kolaylığı sayesinde. Yani bu gerçekten vatandaşa bir kolaylık olsun, bir hoşluk olsun diye mi yapıldı? Yoksa seçim yaklaşıyor, bütün tuşlara bir basalım diye mi yapıldı? Galiba şu anda Türkiye'deki en itibarsız meslek Cumhurbaşkanı danışmanlığı. Normalde hani Cumhurbaşkanı danışmanı deyince bir ağırlığı var gibi ki olması lazım değil mi? Yani bir devletin başkanı, o ülke için en önemli ünvan değil mi? Cumhurbaşkanı. Ve bu Cumhurbaşkanının bir de danışmanı var. Danışman deyince o zaman bayağı bir şey danışıyor olması lazım ama şu anda Cumhurbaşkanı danışmanı deyince Türkiye'deki en itibarsız, en saçma meslek galiba Cumhurbaşkanı danışmanlığı ki önüne gelen Cumhurbaşkanı danışmanı oluyor. İşte örnek. Merve Kavakçı'nın kızı Meryem Kavakçı Cumhurbaşkanı danışmanı olmuştu. Neden oldu? Hangi özelliğine binaen Cumhurbaşkanı'na danışmanlık yapıyor? Cumhurbaşkanı ona ne danışıyor? Ne önemi var ki? Hayır, yani gerçekten orada profesörler var. Gerçekten diplomalı danışmanlar var ya. Baya baya iyi eğitim almış, ünvanları falan olan danışmanlar var. Onların danışman olması bir şey ifade ediyor mu? Ekonomi danışmanı, uluslararası politika danışmanı bilmem ne. Hepsi bomboş sevgili izleyenler. Orada bir tek adam rejimi var. Bunlar da işte memnun edilsinler diye koltuklara oturtturulmuş şahıslar. Meryem Kavakçı Sosyal medyadan yürüyor sevgili izleyenler. Yürüyor, sağlam yürüyor. Mesela işte Halifemiz Erdoğan diye bir hesabın paylaşımını Instagram'da story'den paylaşmış. Evet, yani Erdoğan'ı halife olarak gördüklerini biliyoruz. Halifeyi ruhi zemin olarak görüyorlar. Yani öyle böyle değil. Çok manevi ünvanlar atfediyorlar. Korkunç. Korkunç ünvanlar atfediyorlar sevgili izleyenler. Dolayısıyla onlara ekonomi batmış, demokrasi çökmüş, adalet ölmüş, bunları anlatmanıza gerek yok. Onlar için her yol mübahtır, her yol kutsaldır. Sonra da işte Ahmet Davutoğlu'na çemkirmiş Mariam Kavakçı. Onlar Ahmet Davutoğlu'nu, Ali Babacan'ı falan hain olarak görüyorlar. Tabii tabii öyle böyle değil. Kendi aralarında kim bilir neler konuşuyorlar ki kendi aralarında normalde Ahmet Davutoğlu'nun Peygamber Efendimizin özel işaretiyle başbakan yapıldığını falan anlatıyorlardı. Tabii böyle fantastik hikayeler anlatılıyordu. Görmüşsünüzdür muhakkak. Mekke'de, Medine'de, Kabe'de miting yaptılar resmen. Ahmet Davutoğlu'nu gördüler, alkışlar. Kabe'de sevgili izleyenler, Kabe'de. Yani Müslümanlar için en kutsal mekanda Ahmet Davutoğlu'na alkışlar, sloganlarla destekler veren insanlar bunlar. Şimdi onu hain olarak görüyorlar ve İşte bu Mariam Kavakçı Ahmet Davutoğlu'na yok olacaksınız hepiniz çok yakında demiş. Danışmanı böyle olan Cumhurbaşkanı'nın vay haline mi diyelim yoksa öyle Cumhurbaşkanı'na böyle danışman mı diyelim? Düşününce ikisi de mantıklı. İkisi de cuk diye oturuyor. Ve bir kol ve bir kol saati sevgili izleyenler. Bunu muhakkak görmüşsünüzdür. Muhakkak görmüşsünüzdür. Mesut Özil'in kolu bu sevgili izleyenler. Kolundaki de Erdoğan imzalı saat. Erdoğan Mesut Özil'e bunu hediye etmiş. Cumhurbaşkanlığı forsu var. Dayanamıyorlar. Her yere o Cumhurbaşkanlığı forsunu yapıştırıyorlar. Her yere. Neyse. Neyse işte Mesut Özil Erdoğan'ın kendisine hediye ettiği kol saatini paylaşmış. Türk bayrağı, dua eden eller ve kalp. Mesut Özil yerini bulmuş sevgili izleyenler. Gerçekten Mesut Özil'e Real Madrid fazlaymış. Arsenal fazlaymış. Yani Alman milli takımı fazlaymış Mesut Özil'e. Bunu gördük yani. Tamam, yetenek başka bir şey. İnsanın ayağında yetenek olabilir, kaslarında yetenek olabilir filan ama kafa başka bir şeymiş ya, ruh başka bir şeymiş, karakter bambaşka bir şeymiş sevgili izleyenler. Şu an Başakşehir'de oynuyor biliyorsunuz. Sadece şunu soracağım Mesut Özil'e. Almanya'da herhangi bir başbakan, herhangi bir politikacı, herhangi bir futbolcuya, herhangi bir şahsa bu kadar değerli bir saati hediye edebilir mi? Etse ne olur? Soruyu bir de şu şekilde soralım. Almanya'da herhangi bir politikacıya siz böyle bir hediye verebilir misiniz? Verirseniz bu ne anlama gelir? Karşımızda tartışmasız bir kalitesizlik duruyor. Ve biz bu kalitesizliğe şu an mahkumuz. Ve olmazsa olmaz Batı'nın ahlaksızlığından da dem vurmamız lazım. Sanna Marin'i bir rahat bırakmadılar. Kadın bir partide dans etmişti. Birileri cep telefonuna çekilmiş görüntüleri yayınlamış. Yaptıkları bir kere terbiyesizlik. Yani ortada suç teşkil eden hiçbir şey yok. Kadın arkadaşlarıyla dans ediyor. Eder etmez, iyi dans eder, kötü dans eder, abartmıştır, coşmuştur. Bana ne? Bize ne? Kime ne?
Ve Sanna Marin uyuşturucu testi yaptırdı ve bu da negatif çıktı sevgili izleyenler. Uyuşturucu da kullanmamış. Yani kadın tatilinde, kendi özel zamanında istediği gibi eğlenebilir. Evet, burada gerçekten özel hayatın ihlali var. Sonra bir de bir fotoğraf için özür diledi Sanna Marin. Kendi fotoğrafı değil, kendi konutunda bir parti esnasında işte iki tane kadın bir fotoğraf vermişler. Yani işte o fotoğraf biraz uygunsuz görülmüş. Kadın bunun için özür dilemiş. Bakın, özür diliyor ve ülke yıkılmıyor. Türkiye'de ahlaksızlık ne anlama geliyor? Medeni ülkelerde ahlaksızlık ne anlama geliyor? Biz ahlaksızlığı yanlış yerde arıyoruz. Ahlakı yanlış yerde arıyoruz. Şayet Sanna Marin'in dans ettiği görüntü değil de birinden iki yüz euroluk, üç yüz euroluk hediye aldığı bir görüntü ortaya çıksaydı şu an istifa etmek zorunda kalacaktı. Ya da özgeçmişinde bir yeri abartılı yazmış olsaydı ya da diyelim ki doktora tezinde bir yerden araklama yapmış olsaydı şu an istifa etmek zorunda kalacaktı. Çünkü ahlaksızlık dediğimiz şey bundan ibarettir. Ahlaksızlık yalancılıktır, ahlaksızlık hırsızlıktır. Ahlaksızlık insanların hakkını yemektir. İnsanlara verdiğin sözü tutmamaktır. Biraz da Türkiye'nin vicdansızlığı, adaletsizliği. Dün bahsetmiştim, bugün bir daha bahsedeceğim sevgili izleyenler. sekiz ayda cezaevlerinden kırk üç tabut çıkmış. sekiz ayda kırk üç tabut cezaevlerinden çıkıyor. Sevgili izleyenler, cezaevlerindeki insanların neden cezaevinde bulunduğundan tamamen bağımsız bir konu. İnsan hayatı, insan sağlığı. Neden cezaevindeymiş? Hangi suçu işlemiş? Bana ne? Bize ne? Kanun buna bakmaz, hukuk buna bakmaz. Öncelik insan hayatıdır, insan sağlığıdır. sekiz ayda tamamen devletin gözetiminde, devletin kontrolünde olan mekanlarda, binalarda, cezaevlerinde tamamen devletin kontrolünde olan bu insanlar, kırk üç insan hayatını kaybediyorsa, cezaevinden tabutu çıkıyorsa bunun sorumlusu o devleti yönetenlerdir. Çünkü önlerindeki anayasaya, önlerindeki ceza kanununa aykırı bir şekilde hareket etmişlerdir. Ve bu hasta insanlara, bu hasta mahkumlara cezaevinde kalabilir raporu veren doktorlar ettikleri yemini çiğnemişlerdir. Ve onlar da bu adaletsizliğin en baş aktörlerinden olmuşlardır. Bu kırk üç sayısı sadece cezaevinde ölen mahkumların, ölen insanların sayısı sevgili izleyenler. Bir de cezaevinde öldü denmesin diye apar topar tahliye edilen ve birkaç gün sonra, birkaç hafta sonra evinde ölen, artık yapılacak hiçbir şey kalmadığı için hayatını kaybeden onlarca insan var. Ve H S K'dan çok önemli bir açıklama gelmiş sevgili izleyenler. Diyor ki, yargıya olan güveni zedelemeye yönelik art niyetli haber ve paylaşımlara itibar edilmemesi gerektiği açıklamasında bulunmuşlar. Hatırlarsanız Bir Gün Gazetesi'nden Timur Soykan bir videoda bazı hakimlerin, savcıların ne suçlar işlediklerini, nasıl suç örgütleri kurduklarını, uyuşturucu baronluğu yapan savcıları, suç örgütü kuran, şantaj yapan, insanlardan şantajla para isteyen hakimleri, savcıları falan görüyoruz. İşte bu haberler ne oluyormuş? İşte yargıya güveni zedeliyormuş ve adalet mekanizmasının itibarını sarsıyormuş. Ama cezaevinde sekiz ayda ölen kırk üç insan Yargıya güveni sarsmıyor sevgili izleyenler. Cezaevine atılan hamile kadınlar, cezaevine atılan doğumhaneden çıkar çıkmaz yeni doğum yapmış kadını kucağında bebeğiyle götürüp cezaevine atmak, ceza kanunundaki açık hükme rağmen insanları, hasta insanları, bakıma muhtaç insanları, kendi bakımını kendisi yapamayan, kişisel ihtiyaçlarını kendi kendine karşılayamayan insanları cezaevine atmak yargıya güveni sarsmıyor. yüzde doksan sekiz engelli gazi bir polis memurunu, gözleri görmeyen, ellerini kaybetmiş, bu ülkeyi korumak için, bu ülkenin insanlarını bir terör bombasından korumak için bombayı imha etmeye çalışırken gazi olmuş, sakat kalmış, engelli kalmış bir polis memurunu cezaevine atmak, şu an hala cezaevinde sevgili izleyenler. yüzde doksan sekiz engelli bir gazi polis memuru cezaevinde. Bunların hiçbirisi yargıya olan güveni sarsmıyor ama suç işleyen, örgüt kuran, uyuşturucu ticareti yapan yargı mensuplarına dair haberleri paylaşmak art niyetli oluyor. Evet, biz art niyetliyiz o zaman. Varlık fonunda yolsuzluk yapan Malezya eski başbakanı Rezak hapse girdi. Yani normalde haber değeri taşımaması lazım. Yani yolsuzluk yapan hapse girer. Evet. Devletin parasını çalan hapse girer. Milletin parasını çalan hapse girer. Özellikle bu hırsızlığı yaparken koltuğunun gücünü kullanan, makamını, mevkisini kullananlar doğal olarak hapse girerler. Varlık fonundan dokuz nokta dört milyon dolar çaldığı iddiasıyla on iki yıl hapse çarptırılan Malezya eski başbakanı Necip Rezak cezası onanınca hapse girdi. Rezak'la A K P'li Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın sıkı dostlukları bulunuyor. Erdoğan'ın fotoğraf albümünde böyle hırsız, yolsuz, suçlu, dolandırıcı çok. Bu da çok haber değeri taşımıyor sevgili izleyenler. Yani bu fotoğrafta kişiler yer değiştirmiş olsa ve bu hikayedeki isimler yer değiştirmiş olsa bizim için çok daha iyi bir haber değeri taşıyacak da Türkiye şu an o ihtimalin, o adalet ihtimalinin çok uzağında. Tabii Türkiye'de iyi şeyler de olmuyor değil sevgili izleyenler. Bir festival daha iptal edildi ve çok şükür huzurumuz kaçmadı. Çok şükür o rock müziğin insanın beynini şiş- şişiren davul seslerini, bas gitar seslerini, distortionları, şunları bunları duymayacağız. Çok şükür. Huzurumuz kaçmadı. Gençliğimizin ahlakı bozulmadı. Çok şükür. Bak şimdi Milyon Fest yapacaklarmış Fethiye'de. Yıllardır yapılıyor. Gerçekten çok büyük katılım oluyor. Türkiye'den, dünyadan müzisyenler, müzik grupları, rock grupları falan geliyorlar. Geliyorlar da ne oluyor sevgili izleyenler? Çok şükür. Bu festivalde iptal edildi. Huzurumuz kaçmadı. Muğla Valiliği iptal etmiş festivali. Tepkiler filan gelmiş. Anlamsız tepkiler. Ne niye tepki getiriyorlarsa yani ne olacak yani festival neymiş sevgili izleyenler? Türkiye'nin festivale mi ihtiyacı var? Tabii. İnsanların müzik dinlemeye, eğlenmeye, birazcık mutlu olmaya mı ihtiyacı var sanki? Bunlar boş şeyler ve bu iyi haberi Muğla Valiliği ile Fethiye Kaymakamlığı şu an paylaşamıyor sevgili izleyenler. Muğla Valiliği diyor ki hayır diyor Fethiye, hayır biz yap, hayır estağfurullah efendim siz yapmışsınızdır falan ya şu an aralarında böyle centilmenlik yarışı yapıyorlar. Sevgili izleyenler, teferruattan bugünlük de bu kadar. Yarın Türkiye saatiyle yirmi gibi herhangi bir aksilik olmazsa yine burada olmaya çalışacağım. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.